Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nin altıncı odası açılıyor. Kapı bu kez ne bir gıcırtıyla ne de bir rüzgarla aralanıyor. Sadece sessizlik var. Ama öyle bir sessizlik ki içinde bütün acılar, bütün doğumlar ve bütün uyanışlar gizli. Odada ne bir taht var, ne bir mezar, ne de bir heykel. Sadece bir boşluk. Ama bu boşluk her şeyden daha dolu. Adı Buda, yani uyanmış olan. Seçkin Ruhlar Müzesi'ne hoş geldin. Hazırsan içeri girelim. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Buda uyanışın sessizliği. Çok uzun zaman önce bir kralın sarayında her şeyin mükemmel olduğu bir dünyada bir çocuk doğdu. Adı Siddhartha Gautama. Astrologlar dedi ki bu çocuk ya büyük bir kral olacak ya da dünyayı terk edip bir bilgeye dönüşecek. Kral korktu. Çocuğunu acıdan korumak istedi. Hiçbir cenaze, hiçbir yaşlı, hiçbir hastalık çocuğun gözüne görünmemeliydi. Ve bu yüzden Siddhartha'nın sarayı sonsuz bir bahar gibi yaratıldı. Ama gerçek kapının dışında bekliyordu. Kapının dışında dört karşılaşma. Bir gün Siddhartha saraydan dışarı çıktı ve dört gerçekle karşılaştı. Bir, yaşlı bir adam. İki, hasta bir beden. Üç, ölü bir insan. Dört, yalnız bir keşiş. O an bir şey oldu. Bir perde yırtıldı ve Siddhartha şöyle dedi. Bu dünya acıyla dolu ve ben bu acıyı anlamak zorundayım. O gece karısını, çocuğunu, tahtını ve bütün dünyayı arkasında bırakıp çıktı. Gerçeği bulmak için her şeyini terk etti. Ormanda, ölümün eşiğinde bilgelik. Yıllarca ormanda yaşadı. Aç kaldı. İskelet gibi oldu. Çünkü inandı. Beden öldürülürse ruh uyanır. Ama sonra anladı. Ne lüks ne de işkence gerçeğe götürmüyor. Ve o gün bir ağacın altına oturdu. Adı Bodhi ağacı ve şöyle dedi. Gerçeği bulana kadar buradan kalkmayacağım. Gece, uyanışın anı. O gece tüm arzuları, tüm geçmiş yaşamlarını, tüm korkularını tek tek gördü. Ve sonunda sessizliğin içinden bir an geldi. Uyanış. Artık Siddhartha yoktu. Sadece bir farkındalık vardı ve bu farkındalık şunu biliyordu. Acı vardır ama acıdan kurtuluş da vardır. Ve o an Siddhartha Buda oldu. Gerçeğin dört mührü, dört asil hakikat. Buda öğretisini dört gerçeğin üzerine kurdu. Bir. Dukkha. Hayat acıdır. İki. Samudaya. Acının nedeni arzudur. Üç. Nirodha. Arzu biterse acı da biter. Dört. Magga. Bu sona giden bir yol vardır. Sekiz katlı yol. Bu yol doğru görüş, doğru niyet, doğru söz, doğru eylem, doğru yaşam, Doğru çaba, doğru farkındalık ve doğru yoğunlaşmadan oluşur. Ama Buda'nın söylediği tek şey bu değildi. O şöyle derdi: hiçbir şeye tutunma. Çünkü tutunduğun her şey seni acıya bağlar. Bencillikten boşluğa, anatta ve şunyata. Buda için bir ben yoktu. Ruh diye bir şey yoktu. Sabit olan hiçbir şey yoktu. Her şey geçiciydi. Her şey dönüşüyordu. Ve bu yüzden kurtuluş ben fikrinden özgürleşmek. Sen bir nehir gibisin. Aynı kalamazsın. O yüzden ben kimim değil, şimdi ne akıyor diye sormalısın. Ve bir gün fark edersin. Boşluk bir hiçlik değil, her şeyin kaynağıdır. Son yolculuk. Buda'nın ölümü ve sessiz veda. seksen yaşındayken Buda son sözlerini söyledi. Ey öğrencilerim, her şey geçicidir. Kendinize ışık olun. Kimseden medet ummayın. Ve sonra yavaşça uzandı, yan döndü ve büyük bir sessizliğe doğru gözlerini kapattı. Ne bir ağlama ne de bir feryat. Sadece bir sessizlik. Çünkü ölüm onun için yalnızca bir başka uyanıştı. Bugün burada Seçkin Ruhlar Müzesi'nde bir taşın üzerine kazınmış bir söz duruyor. Senin gibi milyonlarca damla vardır. Ama damladan okyanus yapansa onun kendini bırakabilmesidir. Eğer bir gün bir acının içinden geçerken sadece nefesine odaklanırsan ve o anda hiçbir şeye tutunmazsan bil ki bu da senin içindedir.